Esselamun Aleyküm kardeşlerim. Güncel Videolar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gittim bugün bir 7 Plus aldım. Gerçekten ikinci elini aldım ve arkadaşlar gerçekten sıfır gibi kutulu faturalı, gördüğünüz gibi çift kamera arkadaşlar. Çift led arkadaşlar. Gerçekten 7 Plus mükemmel bir telefon arkadaşlar. 2021 yılına girdik. Gerçekten arkadaşlar hala iş yapacak bir telefon. Çok mükemmel bir telefon arkadaşlar. Şöyle bir kullandım. Yani mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Tek kelimeyle süper. Fotoğraf çekişi olsun, video çekişi olsun, hızı olsun arkadaşlar. Mesela Facebook'a girdiğim zaman hemen böyle bir tepki verişi olsun arkadaşlar. Çok güzel kardeşlerim. Yani şimdi arkadaşlar yavaş yavaş incelememize geçelim. Bu telefon 2021 yılında bize neler veriyor? Arkadaşlar öncelikle YouTube'a girdiğiniz zaman 1080 piksele kadar video izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel bir özelliği var. Sonra arkadaşlar 5.5 inç ekranı var. IPS ekran, Full HD kardeşlerim. Full HD ekran. Arkadaşlar alüminyum kasası var. Çift kamerası var arkadaşlar. Bir tanesi telefoto özelliğinde. Yani telefoto ne oluyor arkadaşlar? Bir resim çekildiğinizde arkayı buhu yapıyor arkadaşlar. Onları da zaten koyacağım size nasıl çektiğini. 1080'e 1920 Full HD çözünürlükte ekranı var kardeşlerim. Arkadaşlar bunda 401 ppi ekran var, çözünürlük 401 ppi. Ve arkadaşlar kamerasına geldiğimiz zaman bunun iki tane 12 megapiksel kamerası var arkadaşlar. Bir tanesi 1.8 diyaframa sahip. Bir tanesi de arkadaşlar 2.2 telefoto özelliğine sahip olan 2.2 diyaframa sahip kamerası var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 6S'lerde 6'da ve 6S'te kamerasında optik sabitleme yoktu. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar diyorlar ki ya abi diyorlar bu optik sabitleme ne? Mesela arkadaşlar sizin fotoğraf çekerken eliniz titriyorsa bu titremeyi önlüyor arkadaşlar. Videoda da bu çok kendini belli eder. Eğer eliniz titriyorsa fotoğraf çekerken, video çekerken optik sabitleme belli bir yerde sabit tutuyor arkadaşlar videoyu ve çok güzel fotoğraflar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Onun için ben mesela optik sabitleyici olan telefonları çok severim arkadaşlar. Yani bir telefon alırken bunu mutlaka sorun. Optik sabitleyici de arkadaşlar şu anda günümüzde çıkan 3,5 milyarlık telefonların çoğunda vallahi ben görmüyorum. Yani optik sabitleme yok. Adam 3 tane kamera koymuş telefona ama arkadaşlar optik sabitlemesi yok. iPhone'larda bu ve Samsung'ların amiral gemilerinde bu optik sabitleme var. Buna dikkat edin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir özellik. 2 adet dediğim gibi arkadaşlar 2 adet kamerası var. Ve arkadaşlar bu telefon A10 chipsetine sahip arkadaşlar, işlemcisi. A10 S6s'de, iPhone 6s'de A9'u kullanıyordu arkadaşlar ve 7'lerde ve 7 Plus'larda A10'a geçti ve gerçekten çok güzel hıza sahip. Arkadaşlar 3 GB RAM var telefonda. Gerçekten bu da iPhone'da, iOS'ta çok yeterli. Ve arkadaşlar günümüzde 7 Plus ve 6s üzeri hala arkadaşlar iOS'tan güncelleme alıyor ve ben de buna gerçekten şaşırıyorum kardeşlerim. Hala güncelleme alıyor. Başka söyleyeceklerim arkadaşlar, 4K'ya kadar kamerası arkadaşlar 4K'ya kadar video çekebiliyor kardeşlerim. Ve siz bunu ayarlardan kameraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ben bir açayım. Kamera gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada 4K video çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben bu iPhone'larda en çok sevdiğim şey 1080'e 60 kare videolar arkadaşlar. Gözünüzün hızına göre güzel videolar çekiyor. Ben çok seviyorum. Ve arkadaşlar bunu da başka bir videoda yine değerlendireceğim. Mesela fotoğraf çekerken iPhone'larda eskiden fotoğrafı ayna modunda çekmeniz için şu özellik yoktu. iOS 14.3'te arkadaşlar artık şunu açtığınız zaman ayna modunda ön kamerayla fotoğraflar çekebiliyorsunuz kardeşler. Ön kamerası da 8 megapiksel arkadaşlar. 32 GB hafıza, 4K video ve arkadaşlar 1080'e 60 değerinde videolar çekebiliyorsunuz. Kardeşlerim şöyle bir hız testi arkadaşlar. Yeni gelen iOS 14 ile beraber burada arkadaşlar artık dolar ne kadar, euro ne kadar arkadaşlar bunları görebiliyoruz. Tabi bunları siz koyacaksınız arkadaşlar. Şöyle düzenle dediğiniz zaman, özelleştir dediğiniz zaman ve şurada bir artı işareti var. Artıya bastığınız zaman gördüğünüz gibi kardeşlerim burada var ya bir sürü özellik var arkadaşlar. Neyi isterseniz koyabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar Konya'nın hava durumu, işte takvimdir, şudur budur onlar var arkadaşlar widgetların içinde. Ve kardeşlerim şöyle bir speed teste bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben her şeyi şöyle bir kapatayım arka planda. Kapatıyorum kardeşlerim. Arkadaşlar mesela bir Facebook'a girelim. Siz de elinizdeki telefonla kıyaslayın. Arkadaşlar gördünüz mü açış hızını? Bakın. Hala bu telefon 2016 yılının telefonu ve arkadaşlar mükemmel gerçekten. Şuradan Letgo'larda devamlı arkadaşlar, bu Letgo'da bütün telefonlarda bir yavaşlık var arkadaşlar. Bunun ne olduğunu ben de çözemedim. Letgo'nun kendi ama yine de şu şekilde bak hızlı ama bir tane ilana tıkladığımız zaman hafif yavaş geliyor kardeşlerim.
Sonra arkadaşlar şöyle kişilerime bir tıklayayım. Bakın arkadaşlar şu iPhone'daki şu akıcılık var ya. Bu 6S'lerde de böyle arkadaşlar. Sakın aklınıza 6S kötü diye gelmesin. 6S'i de çok severim ben. Onu da yine inceleyeceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar iOS 14'te şöyle bir özellik getirdiler. Ben bunu pek sevmedim arkadaşlar. Uygulama arşivi diye. Buraya bütün uygulamaları böyle toplamış iOS. Yani gerek yoktu. Eskiden arkadaşlar ne bileyim böyle Android gibi değildi arkadaşlar. Şimdi birazcık Android'den yavaş yavaş, özür dilerim, iOS'tan Android'e benzemeye başladı iOS'un bazı şeyleri. Mesela uygulama arşivi hiç sevmediğim bir şey. Ben bunu pek beğenmedim kardeşlerim. Sonra arkadaşlar bu telefonda size söyleyebileceğim şeylerden, iyi şeylerden bir tanesi de kamerasında 2x var arkadaşlar. Şuna bastığınız zaman mesela şöyle bir şey, örnek olarak şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Video çekeceğiz ya da bir konserde olduğunuzu düşünün. Şöyle bastığınız zaman mesela sahnedeki sanatçıyı bayağı yakınınıza kadar getirecek arkadaşlar. Arkadaşlar şarjınız soracak olursanız mükemmel kardeşlerim. Şöyle mükemmel. Ben PUBG falan oynamam arkadaşlar. 101 Plus oynarım. Siz de zaten yukarıyı fark etmişsinizdir. Şarj yavaş yavaş düşüyor. Ama bunu da arkadaşlar benim bir videom var. O videomda iPhone'larda nasıl arkadaşlar bataryadan tasarruf edilir, onu bir kanalımda arayın arkadaşlar, bulun. Ben bunu oynarım kardeşlerim. Yani bu oyun oynarım genelde. Bayağı bir saat falan da oynarım. Bunu oynadığım halde arkadaşlar bana bir gün tam gider kardeşlerim. %100 bataryayla. Eğer arkadaşlar normal kullanırsam, yani oyun oynamazsam, sadece alo dersem telefonla, bir de sosyal medyaya girersem 1,5-2 gün gidiyor arkadaşlar. Kardeşlerim ben size videomun sonunda şunu söyleyeceğim. 2021 yılında vardınız, bir tane telefon alacaksınız. 7 Plus alacaksınız. Arkadaşlar şöyle telefonun şu kenarına bir bakın. Alt tarafına bakın arkadaşlar. Şöyle odaklayayım. Eğer odaklarsa tabii. Hah. Sonra arkadaşlar şöyle kenarlarına bakın. Ve arkadaşlar arkasına bakın. Böyle tertemizse rengi hiç önemli değil. Gold da olabilir, siyah da olabilir, kırmızı da olabilir. Arkadaşlar ekranına mutlaka bakın ki ekranı orijinal olsun kardeşlerim. Sakın orijinal olmayan ve kasası da orijinal olmayan telefonları almayın. Ha. Mesela arkadaşlar ben bu telefonu 3.5 bin lira aldım. 3500 liraya aldım arkadaşlar. Siz mesela bir telefon buldunuz. Kasası yıpranmış, artık ölmüş. Adam da bunu size çok cüzi bir fiyata veriyor. 2500 liraya veriyor mesela. Arkadaşlar alın onun kasasını 300 milyona, 400 milyona değiştirtin. Fıstık gibi böyle cam gibi çıkar. Ama arkadaşlar iPhone'da şuna dikkat edin. Ekranı mutlaka ve mutlaka orijinal olsun arkadaşlar. Siz kasasını yeni kasa taktırırsınız ve böyle sıfır bir telefon gibi iPhone'unuzu kullanırsınız arkadaşlar. Ama sakın yan sanayi ekranlı bir iPhone almayın. Aman arkadaşlar iPhone'da Ekran çok önemli arkadaşlar. Ve kardeşlerim 2021 yılında bu telefon alınır mı? Yemin ederim alınır arkadaşlar. PUBG'yi falan ben oynamadım ama PUBG 7 Plus'ta oynayan arkadaşlarım var. Belini kırar PUBG'nin arkadaşlar. O derece söylüyorum size. Hala bu telefonda bizi 2 yıl daha götürür kardeşlerim. Bir de kapatmadan önce şöyle YouTube'a bir bakalım. YouTube'da bir yani videolarımızı nasıl açıyor mesela arkadaşlar. Şöyle akıcılığına bakın. İbrahim Tatlıses reklam çıkmadan işte İbrahim abi. Ne güzel. <laughs> 1080'de arkadaşlar izleyebilirsiniz. Bakın şurayı 1080 yaparak izleyebilirsiniz kardeşlerim. Gerçekten 7 Plus alınır arkadaşlar. Hatta arkadaşlar size şunu söyleyeyim. 6S Plus da hala 2021 yılında alınır arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Ama arkadaşlar şu kanala da bir abone olun. Vallahi var ya 4000 aboneyi aşamadım ya. Lütfen birazcık abone olun kardeşlerim. Allah'a emanet olun.